Ayıp ediyor ya.
Vallahi ayıp ediyorsun.
Oğlum YouTube'a atacaklar.
Ben seni burada video çekiyorum, insanlara gösteriyorum, sen bana geliyorsun böyle ayıp ediyorsun.
Abi kamera arkasında
Bak mesela şu an elma alıyor.
Sen buna bir şey yap, bunu teselli et sen onu.
Süleyman abi.
Abi saray mübarek, bura ne lan böyle?
Right, and I come with a hook right. Hook right, hook right. This what the angles look like. Way up, stood high, taking the view when it look right. And oh, it's the good life, whipping the sauce when I cook like. Look left, look right, yeah, yeah.
Güzel çektim.
Come with a hook right.
Yardır baba.
Man, them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this what a legacy look like.
<laughs> Ön teker kırıldı, kırılacak gibime geliyor. Arkadaşlar koleje kaçak girdik şu an, görüyorsunuz.
Şuraya girebilir miyiz lan?
Geç şurada bir şov yapak ama kovulacağız.
Şuraya giriliyor mu şuraya?
Kovulacağız, kovulacağız çabuk. Aynen. YouTuber'ım aynen.
Abi söyle de.
Gel.
Abone olmayı, kanala abone
Bir dakika.
Lan
Ne ya?
olmayı,
şeyde lan.
Söyle.
kanala abone olmayı ve beğenileri, bildirimleri açık tutmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Merhaba arkadaşlar, abone olun ya.
Abone olun.
Adam
Siz çukur...
Abone olun, abone.
burada boşuna mı uğraşıyor?
Tamam da niye bu kadar kaba tabir kullanıyorsunuz anlamadım.
Çok iyi bir insan, fakirlere para dağıtıyor
Dövecekler bunlar. Buranın yerlileri
Sen
tatil.
Oğlum geleceğin
bunlar ama.
Yörükler Camisi'nin orada oturuyorsun değil mi?
şey çukur dizisi oyuncular anasını ha?
Yörükler Camisi'nin orada oturuyorsun değil mi?
Aynen.
Çok iyi bir insan kendisi.
Bu okulun öğrencisi misiniz?
Yo.
Evet.
Sen nerelisin?
Nasıl yo?
Bizi.
Yo. O konuda
Ben de
Kaçak mı girdiniz buraya?
Belli zaten.
Yo.
Senin ağzın belli.
Biz has aç kentliyiz.
Hani buranın abi saray mübarek bura ne lan böyle?
Soyadın ne? Hepiniz mi gideceğiz?
Sen bayanları tanıyorsun.
Kimi alıyor? Kardeşlerini mi alıyor?
Burada çekelim mi YouTube videosu?
Nasıl benim Kardeşlerini mi alıyor?
Aynen.
15 Temmuz
Neresi?
Mardin Midyat.
15 Temmuz listesine gittin mi sen?
Ama hepsi Kürtler amına.
Söyle şurayım ben.
<laughs> Hepsi benim şeyim amına.
Biz Almanız bu arada. Alman Kürdüyüz biz de.
Ne yapayım?
Aynen.
Alman Kürdü mü varmış lan? Evet var.
Alman kurdu varsa niye Kürt olmasın? Değil mi?
Wolf Team'ciler bunlar ama Kürt koş.
Şunlara bir Almanca bir şey söyle.
Küfür etme.
Küfür etme ha.
Küfür etme. Bana küfür etme ha.
Etsek nereden bileceksin canım benim? Etsek nereden bileceksin?
Oğlum o kadar Almancam yok benim, sen niye bana o kadar diyorsun?
Neyse arkadaşlar şimdi buraya geldik. Okul kaçta açıldı şu an şeyde? Teneffüs kaçta?
Şu an açık. Teneffüs bir saate çalar.
Şu an açık galiba. Sen burada mı?
Hocam! Kimse duymuyor.
Oha arka taraf.
Arka tarafa bak.
Neyse burada yeni video çekebiliriz bu arada.
Oğlum yemin ederim bizim okulun bahçesi şu kadar lan.
Ondan da bahsedelim. Hı?
Bu kadar oğlum.
Peki onlar bana geliyor zaten.
Oy.
Vay.
Tamam.
Deli deli.
Abi gaza gelsin ya.
Var mı demek istediğiniz bir şey?
Vay vay.
Yok abi canının
Söyle.
Abi tipine bak, bir de kızlara bak.
sağlığı.
Kızlar sana nasıl bakacak?
Sana nasıl bakıyor?
Bana bakıyorlar.
Bakmıyorlar bence.
Sen kendine bak abi, tipine bak.
Ayıp ediyorsun. Vallahi ayıp ediyorsun.
Ayıp edin ya.
Oğlum YouTube'a atacaklar.
Ben seni burada video çekiyorum, insanlara gösteriyorum, sen bana geliyorsun böyle ayıp ediyorsun.
Abi kamera arkası
Bak mesela şu an abi.
Sen buna bir şey yap. Bunu teselli et sen onu.
Süleyman abi. Ayıp.
Aa, yavaş oğlum, yavaş yavaş.
Abi
Hadi.
Vallahi veremem. Vallahi veremem. Baksana oğlum.
Kamerayı sallayın şöyle bir topluca.
Görüşürüz. Takip edin lan çocuklar.
Yok oğlum.
Bir çek beni, bir çek.
Takip ettim lan.
Gözlerin ne kadar güzel.
Tamam. Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve beğeni
Tam bir Mardinli amına.
Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this took time. This what a legacy look like.
Bugünkü şovumuzun sonuna geldik.
Sizi sirke davet ediyorum.
Astık tasladım zaten. Hadi gidiyoruz. Bay bay.
Vallahi bilirsen var ya geleceği.
Anam kardeşi nerede?
YouTube'a paylaşayım.
Ben arkanızdan geleceğim. Lü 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 lü. Aha merdivene geldik. Oğlum. Kayıt başladı. Son gaz devam. Sol sol. Bakamazsın bize dik dik. Ön teker duruyor. Hayır. Hayır, ön teker duruyor. Ne oluyor oğlum, denge? Mevlana gibi oldun ama. <laughs>
Oğlum çok da tutmam var. Ne hareket?
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Araba geliyor.
Bekle geliyorum. Devam et, devam et, devam et. Hızlan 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 hızlan. Mehmet çekil Mehmet. Mehmet çek.
Önüme geçiyor kanka.
Look left, look right, and I come with a hook right.
Gelsene Mehmet.
Hook right, hook right. This what the angles look like. Way up, stood high, taking the view when it look right. And oh, it's the good life, whipping the sauce when I cook like.
Harikasın. Devam et, devam et.
Look left, look right, yeah, yeah. Come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this took time. This what a legacy look like.
Arman sağa dön.
Amına koyayım.
<laughs> Arman gel buraya. Gel gel, burası güzel, gel. Ah! Çok iyi. Devam et, devam et, devam et. Onda sıra, onda sıra. Oo! Giriyordu. Giriyordu. <laughs> Çok iyi abi.
Look left, look right, and I come with a hook right. Hook right, hook right. This what the angles look like. Way up, stood high, taking the view when it look right.
Yo.
And oh, it's the good life, whipping the sauce when I cook like. Look left, look right, yeah, yeah.
Devam et, devam et, devam et.
Come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this took time. This what a legacy look like.
Ne diyorsun lan? Sonsuz trafik mükemmel. <laughs> Ya. Deaspin.
Gel. Mükemmel ötesiydi yemin ediyorum. Haberiniz yokmuş gibi.
Hayır bölüm zaten yok zaten. Aa Süleyman sen mi geldin?
Evet ben geldim.
Aa.
Aa. Arkadaşlar öldük. Felaket bir şeydi. Büyük ihtimalle bu videoları part part yollayacağım. Part part paylaşacağım. Hem şey açılsın diye, aktiflik açılsın diye, hem de fazladan video çekebilmek için. Çünkü haftada bir iki defa çıkabiliyorum dışarıya. Onda da fazla bir video çıkmıyor. Bu yüzden öyle bir şey yapacağım yani. Siz yine takipte kalın. Videoyu kaydedin ve bağlantıyı kopyalayın. Erişimin açılmasına yardımcı olacaktır. Dediğim gibi şimdi birazdan yeni videoya başlayacağız. Evet, görüşmek üzere. Ve şimdi de böyleyiz, oturuyoruz. Döner söyledik. Döner soğumuş ya, yemin ediyorum. Hepsi bunun yüzünden.
Hepsi Ersel'in yüzünden
Döner mi lan bu?
Bak bunun yüzünden, bak bak bak.
ya.
Aa.
Oha.
Döner mi lan bu?
He.
Oy.
Hani tantuni?
Oy. Benimkini köklerken olur gibi.
Tantuni değil, hani tantuni?
Burada da bir tane Alman arkadaş görüyorsunuz böyle. Was macht lan desene böyle.
Was machen da?
Oo. Ben bilmiyorum, ben yes no bilmiyorum.
Burada Adana'nın nigaları mı diyordu? Ne deniyordu buna? Hadi artık başlıyoruz. Kendimi çekmezsem olmaz zaten.
Bana bağrından Oğlum da gerçek limon değil ki, aşılı limon bu.
İleride yaşlanacaksınız ve bana bu videoları çektiğim için teşekkür edeceksiniz. Bunları izleyip izleyip ağlayacaksınız.
Yok.
Duygulanacaksınız. Evet. Evet biliyorum.
Öleceğim amına koyayım.
Olacakları biliyorum. Gerçi bu erken ölecek gibime geliyor. Hele bu amına kodu.
Aynen.
<laughs>
Öldüm mü?
Manita bizi çekiyor. Biraz yap.
Ersel bak lan buraya. Şş, buraya bak. Hayranlarım seni izliyor şu anda.
Allah razı olsun. Oğlum Allah'ını seversen bir karşılaştım ben.
İhmö köfte.
En yakın ziraat.
Adana, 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 Adana. Sen de beni mi çekiyorsun?
He.
Hadi karşılıklı.
En yakın anasının amında var. Nerede?
Anası.